Herkes diyor ki bu altcoin'ler ne zaman yükselecek? Veyahut da hocam tepeden sepet yaptık, on x içerideyiz. Bizim takip edip coin aldığımız fenomenler yüzde bir yükselişte hemen paylaşım yapıyor. İşte arkadaşlar kârdayız falan filan ama hocam onlar bizleri çok tepeden aldırdı. Yalan yanlış paylaşımlar yapıyorlar. Bunu diyen bayağı bir arkadaş görüyorum, görmüyorum değil. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. Birincisi suç sizin. İnanmayacaksınız böyle adamlara. Hadi inandınız. Bir parite zaten yüzde on düşüyorsa o pariteden hiçbir hayır yok. Eğer özellikle trend ayıya veyahut da boğaya doğru gittiğini bilmiyorsa o adam zaten ondan vazgeçin. Hocam yeniyiz, işte aldandık, kaplandık, inandık, güvendik, sevdik, maalesef pişman olduk. Anlıyorum sizleri arkadaşlar, inanın anlıyorum ama şimdi bazı arkadaşlar söyle, zaten yani insanların yarısı sepetini atıyor, bakıyorum şöyle, sepetlerin hepsi aynı. Yani o sepetlerin hepsi aynı. Birbirinden değişik, sadece birkaç tane farklı altcoin var. Arkadaşlar reklam altcoin'lerinden uzak durun. Bakın ben de geçen yıl I N J aldım, sattım. I N J iki dolarda aldım. Hiç kimse reklamını yapmıyordu. Çünkü niye? Güzel coin'di. Yani kimse bilmiyordu. Farkında değildi. Arzı iyiydi. Düşük bir market cap'i vardı. Bu dediğimiz F D V oranları iyiydi. Community arkasındaydı. Coin iki dolardan elli dolara gitti. Ee, tabii ben de aldığım sıralar neredeyse bir buçuk dolardı. Ben aldım. Ne yaptım? İşte otuz beş, kırk, kırk beşlerde parçalı şekilde sattım. Şimdi e, bu yıl altcoin'lerin yükselmesi için arkadaşlar önümüzde birkaç tane e, sebep var. Yani bunlar zorunlu. Yani bu confirmation dediğimiz yapılar oluşmadığı sürece altcoin'lerde de yükseliş gelmez. Peki bunlar neler? Birincisi Ether'in yükselmesi lazım. Yani Ethereum'un yükselmediği sürece biz altcoin'lerde bir rally bekleyemeyiz. İkincisi dominansın düşmesi lazım. Dominans arkadaş düşmediği sürece biz altcoin'lerde bir rally bekleyemeyiz. Üçüncüsü arkadaşlar total üç dediğimiz altcoin'lerin market cap grafikleri yani yükseliş trendine girmesi lazım. Bu üç veri yan yana geldiği zaman eğer birbirini tutuyorsa ve bu U S D T D O M arkadaş düşüyorsa zaten altcoin'lerde rally gelir. Peki her altcoin mi yükselir? Hayır. Belli başlı demirbaş altcoin'ler gider ama markette her altcoin yükselmez. Şunun bile farkına varın. Bakın piyasa yükseliyorken bile düşen altcoin'ler var. Ve bunun gibi durumlarda o altcoin'lerden kaçın. Piyasa düşüşlerinde tepki veren altcoin'ler, işte öyle küçük bir yükselişe bile tepki veren altcoin'ler boğada da kendini gösterir. Öyle söyleyelim.
Altcoin alırken arkadaşlar bakın, Ali Veli Mehmet'i dinlemeyin. Detaylı araştırma yapın, öğrenmeye çalışın ve market cap analizini iyi yapın. Bazı altcoin'ler sahte market cap analizi bile veriyor. Genel proje sitelerinden öğrenin, yatırımcılarına bakın, balinalarına bakın. Ona göre altcoin alın. Yoksa diğer türlü cidden hani market rally üstüne rally yaşasa bile sadece zararla yılı kapatırsınız. Zaten o boğa dediğimiz döngüde de öyle herkesin kazandığı bir döngü yok. yüzde doksan dokuzun zarar ettiği, sadece yüzde birin kazandığı bir kesim var. yüzde bire girmeye çalışın. Benim söyleyeceklerim genel altcoin'ler için bunlardır. Tabi dediğim her şey bana aittir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir.